Kanalımıza hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun Miraycığım bugün?
Bebeğimle ilgileniyorum.
Sen onun annesi misin yoksa?
Evet.
Ay bebeğin uyuyor mu?
Hayır.
Bas bakalım eline, ne diyecek sana? Aa, sana anneciğim karnım acıktı dedi.
Bak. Bak ona dudak taşırdım.
Aa, ruj da mı sürdün ona? Ay bebeklere ruj sürülmez ki ama çok zararlı.
Ama beğendi o pembe ruju. Ben de sürdüm, sözünü tuttu.
Tamam, o zaman bebeğinin karnı besle bakalım. Ağlayabilir, karnım acıktı anne dedi sana.
Hayır, ağlamıyor. Çünkü bunu bağladım.
Tamam, hadi bakalım besle bakalım.
Bak bu renk ağlamıyor. Ağlamıyormuş değil mi?
Evet, ama sen nasıl annesin ya, bebeğinin ağzından sütünü çekiyorsun, ağlayacak ama. Ağlatmaman lazım, güzel onu böyle güzel sar. Sev onu canım bebeğim de.
Canım bebeğim.
Ağlama kızım de.
Ağlama kızım.
Ben sana mama veririm.
Ben sana mama veririm.
Hadi ver o zaman mamasını azıcık. Bakayım emiyor mu bakayım. Bakayım bakayım bakayım. Ay emiyor. Rahatsız etmiyorum, tamam. Uyut bebeğini.
Kendisi içiyor.
Efendim?
Kendisi içiyor.
Kendisi içiyor. Ama dikkat et, boğazına kaçar sonra biberonu, bence sen tutun yine de biberonunu. Sen dikkatli bir anne ol, tamam mı?
Bak burada ayı bebeğin annesine böyle ayakkabını basınca babacığım oyun oynar mı?
Heh. Hani de bakalım diyecek mi? Çıkart biberonu. Aa, başka neler söylüyor bu bebeğin?
Dolaşıyor.
Aa, öbür eline bakalım basınca ne oluyor? Başka ne söylüyor? Başka bir şey söylemiyor mu? Öbür eli de var, bir tane daha eli var.
Olmuyor bunda.
Aa,
Bozulmuş galiba.
aa, bozulmuş olamaz bence, sen basamadın.
Hayır.
Ben bir deneyeyim mi bakayım?
Bozuldu.
Bakalım. Bakalım. Ah, bozulmamış. Babacığım oyun oynayalım diyormuş.
Hadi birlikte yapalım.
Ne yapalım birlikte?
Bunu başlayalım.
Basamadın mı sen? Birazcık bak yukarısına basman lazım şöyle. Aa, olmuş değil mi Miray?
Hadi şimdi ayağına yastık vereyim. Ayağında salla istersen bebeğin, olur mu?
Tamam.
Hadi bak burada yastığımız var. Hmm. Uzat bakalım ayağını, uyut bebeğini güzel. Saat de geç oldu zaten. Heh.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kov bostancı danayı, yemesin lahanayı. Ee, ee, dandini dandini, danalı bebek, elleri kolları kınalı bebek. Dandini dandini, danalı bebek. Ay ağlıyor.
Ağlıyor mu? Hemen kucağına alıp sallamalısın. Hemen al kucağına al.
<gasps> Bu pis kokudan.
Aa, yoksa altına mı yapmış bebeğin?
Bir bakın hadi.
Aç bakalım, bak bakalım altını.
Aa, pis yapmış.
Ay hemen temizlemelisin. Sil altını. Ay ay ay.
Islak mendil ver.
Ah.
Temizledim.
Tabii neden durmadığı belli. Çünkü altı kirli olunca uyumak istememiştir bebeğin.
Bence de.
Şimdi temiz oldu mu?
Hı hı.
Şimdi kucağına al, salla bakalım, kesin uyur.
Dandini dandini danalı bebek. Elleri kolları kınalı bebek. Dandini dandini danalı bebek. Dandini.
Uyudu galiba. Sessiz olmalıyız. Gel yatır yastığına. Yatır yastığını, yavaş yavaş uyanmasın. Uyudu. Hadi iyi geceler de arkadaşlarına.